Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalına hoş geldiniz. Ee, tekrardan Asperox Sarı Güç'le ilgili video hazırlamak aklıma geldi. Jantlara kullanmıştık. yüzde elli yüzde altmış oranında bir etkisi var. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar, bakalım araçların üzerindeki kuş pisliklerinde işe yarıyor mu? İşte boyaya görmüş olduğunuz gibi kuş pislemiş. Oraya da pislemiş kuş. Değişik bir kuş, nasıl kuşsa farklı pislemiş. Şimdi biz bunu şey yapacağız. E, Asperox sıkalım ve tekrardan silelim, bakalım işe yarayacak mı? Şu şekilde biraz sıktım. Şeylere gitmesin, bekletiyorum birazcık. beş saniye bekletin diyor. Bekleyelim bakalım biraz. Kostik içermediği için, üzerine parafen falan içermediği için kullandım boyada. Bakalım nasıl bir etki gösterecek. Evet. Kuş pisliğinde işe, işe yarıyor. Kurumuş kuş, kuş pislikleri, onlara göstereyim. Bayağı bir olmuş. Şuna deneyelim bir. Evet, arabanın üzerinde duruyor. Bakalım nasıl yapacak. Şuradan şöyle işe yarıyor değil mi kardeşim? Bayağı bayağı kuş pisliklerini hiç zorlamadan direkt alıyor ha.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Kuş pisliğini gayet güzel temizledi.
Kuş pisliği. Başka bir tane burada mı var?
Şurada bir leke daha var.
Arkadaşlar arabaya da bayağı bir pislemişler. Şöyle bir nokta atalım oraya. İsterseniz yorum atın aşağıya, bunu cam suyuna da koyalım İlerleyen vakitlerde. Evet arkadaş, kuş pisliğine dokunduğu gibi dağıtıyor. Boyanın üzerinde uğraşmanıza gerek kalmıyor. Şu aradakiler kuş pisliği mi? Evet. Vay arkadaş, her tarafı da kuş pislemiş. Burası boya yanı. Benden önceki sahibinden kalma. Orası nasıl yanmış ben de bilmiyorum. Normalde ben arabaca bakan bir insanım. Biliyorsunuz. Başka var mı ona bakıyorum. Kuş pisliği görebiliyor musun başka? Şuraya giremiyoruz da. Şöyle ha, bezin kalıntısıyla beraber bile alıyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Kaputta seramik olduğu için kuş pisliğine bile herhangi bir şekilde zaten tutulamıyor. Direkt suyla e, akıp gidiyor. Şurada da bir parça var. Buradakini de alalım. Vallahi üzerindeki malzeme çekiyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Asperox'un. Arkadaşlar Asperox kuş pisliğinde işe yarıyor sarı güç. Ee, tavsiye ederim. Arabanın üzerinde kuş pisliği zaman, kuruduğu zaman falan çok fazla zaten bekletmeyin. Boyayı yakar. E, vernik yakmasına sebep olur. Onun için e, kuş pisliklerinde güvenle kullanabilirsiniz. Jant temizliğinde yüzde elli yüzde altmış performans sergiledi. Fakat jantlar çok kirli olmasa belki daha iyi şey yapar. E, fırçayla falan geçerseniz belki daha iyi olabilir. Onu da söyleyeyim. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Otomobil Türk kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.